Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Namazın şartlarından ve rükünlerinden devam ediyoruz. Vakit kısmındayız şu an. Evet, vakit de namazın şartlarındandır. Vakit girmeden namaz e, namazın farziyeti oluşmaz. Yani vakit namazın sebeplerinden olduğundan dolayı e, ayet-i kerimede de namazların vakitlerince farz kılındığı e, beyan edilmekte. Dolayısıyla e, vakit girmeden namaz önceden kılınamayacağı gibi sonradan keyfi olarak sonraya bırakmak, kazaya bırakmak da günahtır. Ee, diğer bir şart ve yuşteratu i'tikadu duhulihi ve namazın girdiğin, vakitin girdiğini itikad etmek, kesin bilmek. İtikad ne demek yani? Kesin bilmek, kesin itikad etmek. Niçin? Litekuna ibadetu ibadetuhu bi niyetin cazimetin. İbadeti kesin bir niyetle olması için. E, çünkü şek etmek, bu konuda şüpheye düşmek kesin bir şey değildir. Dolayısıyla diyor ki e, eğer vaktini, vaktin girmediğini düşünerek namaz kılsa, daha sonra vaktinde namaz kıldığı ortaya çıksa e, caiz olmaz. Çünkü e, namaza başlarken vaktin girmediğini düşünerek namaza başladı. Dolayısıyla caiz olmaz. Yani namaz e, kılarken kişi kesin vaktini gir, bildiğini e, bilerek namaz kılması gerekir. Diğer bir şart ve tuştaratu en niyetu, e, niyet de aynı şekilde şarttır. Evet, niyet peki nedir? E, azmetmek, kalben kesin bir iradeye sahip olmak, düşünmeksizin ne yaptığını, hangi namaz kıldığını bilerek namaz kılmak. Evet. وَهِيَ الْاِرَادَةُ الْجَازِمَةُ, kesin bir irade. لِتَتَمَيَّزَ الْعِبَادَةُ عَنِ الْعَادَ, ibadet adetlerden ayrılması için. وَيَتَحَقَّقُ الْاِخْلَاصُ ف۪يهَا لِلّٰهِ. Evet, Allah için ihlasın tahakkuk etmesi için niyet gereklidir. Ee, peki dil ile getirmek yeterli olur mu? Hayır. Ee, kalp asıl olandır, kalben getirmektir. Dil ile teyit etmek tabii ki daha güzeldir, müstehaptır. Ama sadece dille getirmek yeterli değildir. Bir de niyetin iftitah tekbirine yakın olması eftaldir. Araya dünyevi bir fasıla girerse Bu niyet sahih olmaz. Diğer bir şart ve tahrimetu bila fasılin. Dünyevi bir fasıla girmeksizin iftitah tekbiri getirmek. İftitah başlangıç demek. Tah, tekbir. Evet, tahrime de yani bir şey kişinin dünyevi işleri kendilerine haram kılmasından dolayı bu şekilde isimlendirilmiş. وَلَيْسَتْ رُكْنًا وَعَلَيْهِ عَامَّةُ الْمَشَائِخِ الْمُحَقِّقِينَ عَلَى الصَّحِيحِ. Peki bu rükün müdür iftitah tekbiri yoksa şart mıdır diye düşünülürse Hanefi meşayihin çoğu bunun şart olduğunu beyan ediyor. Yani rükün olmadığını söylüyor. İftitah tekbirinde Allah'ın şanını yücelten bir takım lafızlarla olması gerekir. Allahul Kebir, Allahul A'zam, Allahu Ekber şeklinde. Ama Allahümme gfirli gibi Allah'ın şanını yüceltmeyen bir istiğfar manası ifade eden lafızlarla iftitah tekbiri e, oluşmaz. Evet. Daha sonra diğer bir şart vel ityanu bit tahrimeti kaimen kable inhinaihi lirruku'. Rukuya eğilmeden önce ayaktayken iftitah tekbirini getirmek. Evet, bu da önemli bir şey. Mesela e, namaza geldik. İmam o esnada rukuda. Biliyorsunuz rukuya yetiştiğimizde o rekata yetişmiş olarak e, yetişmiş oluyoruz. Biz de aceleyle e, tekbiri tam rükudayken getirsek e, bu iftitah tekbiri olmaz. Ama ayaktayken getirmemiz gerekiyor. Bakın burada da bunu ifade ediyor. Mesela şöyle diyor Burhan isimli e, kitapta. لَوْ أَدْرَكَ الْاِمَامَ رَاكِعًا İmamı rükudayken yetişse, imama rükudayken yetişse, fehane eğilse, eğil, zahrahu sırtını e, eğilse, ثُمَّ kebbara sonra tekbir getirse, اِنْ kâne ilel kıyâmi e, şayet kıyama ekrabe daha yakın ise sahha şuru' başlangıç sahih olur. Evet. Kıyama daha yakın bir şekilde iftitah tekbirini getirse sahihtir. Ama rükûya yakın bir şekilde rükû esnasında iftitah tekbiri getirirse bu iftitah tekbiri sahih olmaz.
Diğer bir şartımız ve ademu te'hirin niyeti anit tahrimeti. Niyeti tahrimeden, iftitah tekbirinden e, yani iftitah tekbir niyeti tahrimeden önce almak. Yani tahrimeye getiriyor, sonra niyet getiriyor. Bu olmaması gerekir. Evet. Daha sonra diğer bir şart e, en nutku bit tahrimeti bihaythu yesma'u nefsehu. Yani kendi işiteceği kadar, en azından kendisi işiteceği kadar iftitah tekbirini söylemesi. Yani iftitah tekbirini kendi işiteceği kadar söylemese veya içinden söylese bu iftitah tekbiri geçerli olmaz. Bidûni samam, yani sessiz olmamak şartıyla en azından kendisi işitecek. وَلَا يَلْزَمُ الْاَخْرَسَ. Yani bu dil size gerekli değildir diyor. وَلَا يَلْزَمُ الْاَخْرَسَ تَحْرِيكُ لِسَانِهِ عَلَى الصَّحِيحِ. Yani lisanını, yani adam dilsizse e, dilini hareketlendirmesine gerek yok. Yani iftitah tekbirini ifade edecek şekilde. Yani konuşamıyor tabi. Dilini de e, hareket ettirmesine gerek yok. Daha sonra diğer bir şart ve niyetül mutabaati, mutabaat niyeti, yani ma'niyeti asli salah, namaza niyet etmekle beraber, bununla beraber imama uymayı, eğer imama uyuyorsa imama mutabaat, iktida niyeti getirmesi gerekir. Lil muktedi, imama uyan kimse için. Evet. Daha sonra ve ta'yinul fardı, farzı tayin etmek. Farzı tayin etmek. Fi ibtidâi şuru' başlangıç esnasında. Hatta lev neva fardan, bir farza niyet etse ve şer'a fihi, ve başlasa, thumme nesiye, sonra unutsa, fezannehu tatavvuan, yani farza niyet ediyor, ondan sonra unutup onun nafile olduğunu e, düşünerek namazını tamamlasa, fehuve fardun, o farzdır. E, yani adam başlangıçta farza niyet ediyor. Sonra ikinci, üçüncü veya dördüncü rekatta nafile kıldığını düşünerek namazı tamamlasa farz olur. Yani başlangıca itibar ediliyor. Bunun aksi de bu şekildedir. Bakın aynı şekilde şöyle diyor.
Ee, وَلَا يُشْتَرَطُ نِيَّةُ عَدَدِ الرَّكَعَاتِ. Ee, rekatların adedini e, ne niyet etmek gerekmez. Yani niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğlen namazının dört rekatlık farzını kılmaya dört demeye gerek yok. Rekatların sayısını niyetle telaffuz etmeye gerek yok. Sonra diyor ki وَلَوْ نَوَى فَرْضَ الْوَقْتِ صَحَّ. Yani vaktin farzını kılmaya diye niyet etse yeterli olur. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü vaktin farzını kılmaya diye niyet etse sahihtir. İlla fil cuma, cuma namazı müstesna. Yani öğlen namazı da kılınacağı için dolayısıyla cuma namazının isminin tayin edilmesi gerekir. Şöyle demiş. Velev cema, namaz kılan cem etse beyne niyeti fardin ve neflin, farz ve nafile niyetini beraber cem etse, hem farz hem nafile niyeti etse sahhalil fard. Farz sahih olur. Niçin? Li kuvvetihi inde Ebi Yusuf. İmam Ebu Yusuf'a göre farz daha kuvvetli olduğu için farz sahih olur. Muhammed, İmam Muhammed'e göre ise böyle bir şey olmaz. E, taarruz olduğundan dolayı sahih olmaz diyor. Evet. Ve ta'yinul vacib. Vacibi tayin etmekten yine namazın şartlarındandır. Atlakahu mutlak getirdi. Yani vacip hangi vacip? Mesela bayram namazı da vacip, vitir de vacip. İşte vesaire. Bunlar da vacip. Feşemile kadâe neflin efsedehu. Aynı şekilde bu ne olur? Nafile bir namazın kazası da biliyorsunuz vaciptir. Dolayısıyla onu da tayin etmek gerekir. Yani nafilelerde tayin şartı yok arkadaşlar biliyorsunuz. Mutlak naf niyet yeterli olur ama farz ve vaciplerde tayin gerekir. Mesela özellikle farz namazlarda vakti muvassa, geniş vakit olduğu için başka namazda kılınabileceği için tayin gerekir. Ama Ramazan ayında vakti mudayyak olduğu için başka bir oruca niyet etmek yine aynı şekilde Ramazan orucu için geçerli olur. Çünkü vakti mudayyaktır. Evet, nezir, vitir namazı, tavaf namazı, ondan sonra bayram namazları vesaire. Ama şöyle bir şey demiş arkadaşlar, bu da önemli. Bayram namazlarında, vitir namazlarında yani e, vacip diye niyet etmemek daha iyidir diyor. Yani mesela vitir namazı kılıyorsun, vitir vacip değil de vitir namazı kılmaya diye niyet etmek daha iyidir diyor. Çünkü niye? İhtilaf var biliyorsunuz. İmam-ı Azam'a göre vaciptir. Ee, İmameyn'e göre ve diğer e, cumhura göre vitir namazı, bayram namazları vacip değildir. İmam-ı Azam vaciptir diyor. Öyleyse bu ihtilafı cem etmek için niyette vaciptir, vacip niyeti getirmemek daha iyidir diyor.
Evet. وَلَا يُشْتَرَطُ التَّعْيِينُ فِي النَّفْلِ. E, nafilede, nafile namazlarda tayin şartı yoktur. Mutlak namaz yeterli olur. Vel kıyam ve kıyam biliyorsunuz farzlarda fi gayrin nefli, nafile dışındaki, tabi sabah namazın sünnetini istisna e, ediliyor. E, nafile dışındaki farz ve vacip namazlarda kıyam keyfi olarak terk edilemez. Bu da şarttır. Yani rukunlardandır. Evet. Kıraat noktasında kalalım inşallah. Buradan devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.